Arkadaşlar on dokuz uydu, iki çanak anten, iki sekizli dayzık, bir dörtlü dayzık, bir uydu, bir uydu alıcı, bir kablo ile T V'ye giriş. Üçüncü uydu TÜRKMENALEM. Uydu kurulum, anten ayarları, frekanslar ve kanal yüklemeleri bu videoda verilmiştir. TürkSat, Azerspace ve Azerspace'tan sonra da Türkmen Alem'i yükleyeceğim. Onun için Türkmen Alem uydusuna geliyorum. Ve çanağı ayarlamadan önce anten ayarlarında L N B'ye sinyal gitmesi için ayarlamam gerekiyor. Onun için buraya Türkmen Alem'i seçip dörtlü dayzık D ucuna girişi, sekizli dayzıktan da yediye L N B'den gelen uç bağlanıyor. Ondan sonra buradan OK diyoruz. Buraya gelip taramadan önce normal yeşil olan kısım bütün şebekenin bağlı olduğunu gösteriyor. Sağdaki sarı olan renk de sinyali gösteriyor. Şu an ben sinyali ayarladım ama ayarlamamış gibi buradan çanak antene gideceğim. Çanak antenin ayarlarını yaptıktan sonra gelip buradan tekrar anten ayarlarına girip en yüksek sinyal neyse onu yükleyeceğim. Şu an seksen altı civarında, ben yine bu en yüksek seviyeye ayarlamıştım. Yine gidip tekrar çanak anteni ayarlayacağım. Tekrar geri geleceğim. Arkadaşlar yine bir gece çalışmasına başlıyorum. Türkmen Alem uydusuna geçiyoruz. TürkSat'ı, Azerspace'ı bitirdik. Şimdi de Türkmen Alem uydusunun için hazırlık yapıyorum. Uydu bulucuyu devreye sokacağım. Onun için DiSEqC dörtlünün çıkış ve giriş uçlarını çıkarıp uydu bulucuya bağlayacağım. Evet, DiSEqC'ın D girişi çıkardım. Uydu alıcıya giden çıkış ucunda onu da söktüm. Şimdi iki ucu uydu bulucuya taktım. Şu an uydu bulucuda uçlar. Şimdi ayara geçiyorum.
Arkadaşlar şu an uyduları görüyorsunuz. Merkez TürkSat, yanında Azerspace, onun yanında da Türkmenalem. Şu an Türkmenalem uydusunu ayarladım ve uydu bulucum sinyal yüksek vaziyete geldi. Şimdi buradan tekrar göstereyim ne durumda diye. Şu TürkSat, yanındaki Azerspace, bu da Türkmenalem. Şu an Türkmen Alemi Azerspace'la bitişik vaziyette. Hiç aralarında mesafe yok. TürkSat'la Azerspace arasında da aynı mesafe yok. Ve yükseklikleri bunların hemen hemen aynı. Onun için aynı hizaya getirdim. Bu şekilde ayarladım. Uydu bulucu yüksek sinyal vermeye başladı. Ve burada ayarı kesiyorum. İçeri gidip anten ayarlarını ayarlayacağım. Ve kanal, frekans ve kanalları yükleyeceğim. Uçları söküp dörtlü dayzika yerine takacağım. Evet. Türkmenalem uydusunda ayarladık. Şimdi oradan dayzık burada giriyor. Dayzıklarımız burada. Bu dayzıktan çıkan uç, çıkış doğru dörtlü dayzıkın D ucuna giriyor. Şu uca giriyor. D ucuna giriyor. Buradan çıkan uçta uydu alıcı televizyona gidiyor. Bu da ikinci çanaktan gelen, sekiz dayzıktan gelen çıkış. Bu da C'ye bağlanıyor. Ve buradan da Amos, Tor ve Astra dört A uydularını seyrediyoruz. Onların sadece üçü bağlı. Diğer ayarlarını hepsini daha sonra yapacağım. Önce bu çanak antenimizi bitirelim. Adım adım on altı uyduya gideceğiz. Hepsini tek tek ayarlayacağız. Şu an TürkSat, Azerspace ve Türkmenalem uyduları hazır vaziyette. Ondan sonra Hellasat'a geçeceğim. Ondan sonra tekrar diğerlerine ayarlayıp yayına vereceğim. Evet arkadaşlar, çanak anteni ayarladık. Şimdi geldik. Sinyali zaten yüksekti. Yine seksen altı sinyalde duruyor. Demek ki daha önceki olduğu gibi gelişigüzel bağladığım şeyin sinyal almış. Çok az bir hassas ayar yaptım. Şimdi buradan kanalları yükleyeceğim.
Türkmen Alem'den sonra sıra Hellasat üçe gelecek. Onu da aynı şekilde anten ayarları, sonra kanal, çanak anten ayarı, arkadan tekrar frekans ve kanalları yükleyeceğim. Hellasat'ı da çanak üzerinde yüklerken tekrar göstereceğim. Bundan sonra yüklemelerimiz görüntülü olacak ve sesli olacak. Bu anten ayarlarını sadece sesli yüklüyorum, kendimi göstermeden. Sinyal çok yüksek olduğu için seksen altı ve çok frekans yüklenecek Türkmen Alem'de ve kanal sayısı da çok fazla olacak. Türkmen Alem uydusunda genellikle şifreli kanallar daha az, şifresizler daha çok ve çok da kanalı var. Şimdi bunları yükleyince göreceksiniz. Şu anda ortaya gelmeden yirmi altı T P yüklendi. Frekanslar daha da çoğalacak. Kör tarama önüne gelen ne kadar frekans sinyal varsa hepsini tarıyor şu an. Ona göre de yüklüyor. Bu frekans kanallar yükledikten sonra diğer videolarımda hep kanal görüntülerini veriyordum. Artık kanal görüntülerini vermiyorum. Telif hakkı nedeniyle hatalı yüklemeler oluyor. Onun için o, o, bundan sonra o görüntüleri vermeyeceğim. Zaten frekans ve kanalları gördüğünüz zaman hangi kanallar yüklü olduğunu göreceksiniz. Siz de yüklediğiniz zaman görüntüleri göreceksiniz.
Bu uyduyu şu an Avrupa, Türkiye, Orta Asya bölgelerinden çıkan bir uydu. Diğer yörelerden de çıkıyor. Bunların tabi nerelerden çıktığını ayrıca benim video hazırlamam lazım. Eğer diğer videolarıma bakarsanız Türkmen Alem'in bütün uydu yön açı değerlerini, görüntülerini falan sildim ama diğer bütün özelliklerini görürsünüz. Yani eski videolarımda çok bilgi var. Bundan sonra görüntülü yapı çekiyorum hep. otuz üç tane frekans var. Bu otuz üç frekanstan çok kanal yüklenecek, öyle görünüyor. Bazı anten ayarlarında ve yüklemelerde frekanslar üzerine otomatik yükleme yapılıyor. Onda bütün frekansların hepsinin tek tek girilmesi lazım ve hazır olması lazım. O zaman otomatik olarak yüklediğin zaman yüklenirler. Fakat bazı durumlarda frekansların değerleri bir aşağı, bir yukarı veya iki aşağı, iki yukarı olması gerekiyor. İşte kör taramada bu frekans mesela on dokuz bin dokuz yüz seksen diyor. Bu şey değil. Onun daha esas şeyi var, değeri var. Sağ sol biraz aşağı biraz yukarı değerleriyle kör tarama yüklüyor. Kör tarama otomatik olarak o frekansları hangisi ise seçiyor, bir aşağı bir yukarı diye onu yüklüyor. Normal otomatik aramada mesela otuz bin girdik mi icabında kanal yükleyemeyebilir. otuz bir bin, otuz bir bin iki veya yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzlarda yüklemek icap ediyorsa işte o kör tarama onları yakalıyor. Evet, şu an yüz yirmi dokuz kanal yüklendi ve otuz üç tane de frekans var. Şimdi buradan kanalları tekrar çıkalım, uydulara bakalım neler yüklenmiş. Tabii görüntüleri ben vermeyeceğim için yine de şöyle gireyim. Bazı şeylerde şu dursun. Mesela bu dursun, spor bölümü. Diğerleri ben tarayayım.